Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlere Karekök AYT Matematik Soru Bankası'ndan harika düşünülmüş bir fonksiyon sorusu seçtim arkadaşlar. Soru gerçekten harika düşünülmüş ve soruyu görünce çok beğendim arkadaşlar. Bu arada soru kurumdaki öğrencilerimden Azizem'den geliyor. Buradan da Azizem'e selamlarımı gönderiyorum. Biricik Azizem'e selamlar olsun. Gelin arkadaşlar soruyu okuyalım. Belki siz de hayatınızda ilk defa böyle bir soru görüyorsunuzdur. O yüzden iyi bir şekilde dinleyelim ve anlayalım soruyu. Soru gerçekten çok güzel. Başlangıçtan beri yıldızı hak eden bir soru. Yıldızımızı verdik. Şekilde dik koordinat sisteminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fonksiyon xy koordinat düzleminde çizilirse h fonksiyonu elde ediliyormuş. Buna göre h bileşke h 18 kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın bu fonksiyon x ve y düzlemlerine göre değil de x artı y ve y eksi x düzlemlerine göre düzenlenmiş bir fonksiyon. O yüzden çok iyi yorumlamamız gerekiyor. Benim bu fonksiyonu arkadaşlar neye göre çizmemi istiyor? X ve Y düzlemlerine göre çizmemi istiyor. Peki ben bunu nasıl çizeceğim? Arkadaşlar çok iyi izleyin şimdi. Bakın x artı y'nin değeri 1 iken, x artı y'nin değeri 1 iken x eksi y kaça y eksi x kaça gidiyormuş? 4'e gidiyormuş. Y eksi x eşittir 4. Şimdi ben bunları taraf tarafa düzenlesem. Topladım yani ben bunları. 2y eşittir 5, y eşittir kaç geldi arkadaşlar? 5 bölü 2 geldi bu cepte. Ben gidip herhangi bir tanesinde y gördüğüm yere şurada mesela 5 bölü 2 yazsam. X değeri de arkadaşlar kaç geliyor? 5 bölü 2 attım bu tarafa. Eksi 3 bölü 2 geldi. Bu cepte. Bir de arkadaşlar bu fonksiyon nereden geçiyor bakın? 0'a 0 noktasından geçiyor. Yani ben x artı y'ye 0 dersem y eksi x de kaç oluyormuş? 0 oluyormuş. Ben bunları taraf tarafa toplarsam yani x'ler gitti. Y eşittir 0 geldi. Şurada yerine yazdığımda x de eşittir 0 geldi. Bakın ben x ve y düzlemlerine göre düzenlemek istersem yeni baştan. X eksi 3 bölü 2 iken x eksi 3 bölü 2 iken y'si kaç arkadaşlar? Bakın 5 bölü 2. Şurası 5 bölü 2 olsun. Bu noktadan bir geçiyor. Şu noktadan geçirttik. Bir de arkadaşlar sıfırdayken sıfırdan geçiyormuş. Bir de bu noktadan geçirttik. O zaman bu da bir düz bir doğru denklemi değil midir? Ben her zaman ne yapıyorduk? Şu iki noktayı birleştiriyorduk. Kalan kısımlarını uzatıyorduk. Bakın grafiğimizi çizdik. Bu çizdiğimiz grafik neyin grafiğiymiş? H'ın grafiğiymiş. Gördünüz mü? Bak ben artık neyi buldum? H fonksiyonunu buldum aslında. Ben bunun denklemini yazmak istersem nasıl yazarım arkadaşlar? Bakın orijinden geçtiği için bu hx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon olmak zorundadır? Mx tarzında bir fonksiyon olmak zorundadır. Buradaki m sayısı da bunun arkadaşlar neyidir? Eğimidir. Ben eğimi de nasıl buluyordum? M sayısını da karşı bölü komşudan buluyordum. Tanjant alfadan buluyordum. Şu açının tanjantından. O da karşısı kaç arkadaşlar?
Bakın karşısı 5 bölü 2. 5 bölü 2 bölü komşusu 3 bölü 2. 3 bölü 2 yerleştirdim. İkiler birbirini götürdü. M sayısı kaç geldi? 5 bölü 3 geldi. Fakat arkadaşlar bunun aslında x ekseniyle yaptığı açı geniş açı olduğu için eğimimiz ne olacak? Negatif olacak. Arkadaşlar burada biraz türev bilgisi kullandım. Mezunlar anladı. Arkadaşlar M sayısını şöyle de bulabilirsiniz. Bakın y bölü 5 bölü 2 artı x bölü eksi 3 bölü 2 eşittir bir denkleminden M sayısını gene bulabilirsiniz. Burada pratik yol olarak bunu göstermek istedim. Evet, devam ediyoruz. Hx fonksiyonu ben buldum. Bakın hx fonksiyonu neymiş? M sayısı eksi 5 bölü 3 olduğu için eksi 5 çarpı x bölü 3 geldi. Şimdi h bileşke h18. İlk önce h18'i bulalım. Arkadaşlar h18 değerimiz kaça eşittir? Eksi 5 ile 18'i çarparsam arkadaşlar eksi 90 3'e böldüm. Eksi 30. Şimdi soru h eksi 30'a döndü. H eksi 30'u bulmak için ne yaparız? Gene yazdım. Eksi 5 çarpı eksi 30 bölü 3'ten arkadaşlar ne gelir? Eksi eksi çarpım artı yaptı. 150 bölü 3'ten bakın ne geldi? 50 geldi. Yani bizim sorumuz doğru cevabı da D seçeneği gelmiş oldu. Gerçekten mükemmel bir soru. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır arkadaşlar. Çözenleri de tebrik ediyorum. Yorumlarda kendilerini belirtsinler. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.